Sevgili danışman arkadaşlarım, sizden bir ricam var. Ne olursun müşterilerinize sunum yaparken müşterilerinize kör muamelesi yapmayın. Şimdi Abdurrahman Bey ile bir sunum yapacağız sizlere. Bilgilerimizi paylaşacağız. Umarım sizler de faydalanırsınız. Normalde nasıl oluyor? Buyurun. Geliyoruz işte mesela ev gösterirken burası salon, burası mutfak, burası banyo, burası W C. Abicim müşteri zaten kör değil, görüyor. Bana daha donanımlı, daha detaylı, daha somut bilgiler verin. O yüzden bir yere bir sunum yapmaya giderken mutlaka elinize lazer metrenizi alın. Bakalım nelere dikkat edeceğiz. Biz de bildiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Abdurrahman Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Emlakyap'tan Mevlüt Acaroğlu ben. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok mersi. Ofis arayışımız var.
Evet.
Şimdi size ofisimizi gezdiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lazer metre bu işte çok önemlidir. Hemen şöyle ofisimizin tam metrekaresini sizinle paylaşayım. Pardon. Müsaadenizle. Ofisimiz net kullanılabilir, süpürülebilir alanı elli beş metrekare.
Evet.
Fayanslar yeni. Hiçbir masrafa girmenize gerek yok. Masa, sandalye, her şey yeni. Aydınlatmalar yeni nesil aydınlatma yüzde yirmi beşe yakın tasarruf sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi yine burada klimalarımız mevcut. Yine yangın söndürücülerimiz, yangın sensörlerimiz mevcut. Tavan ızgarası var. Oldukça ferah, geniş. Havalandırma yine mevcut Abdurrahman Bey. Bu alanda dört tane danışman masamız var. Yine buraların da her biri metrekare olarak net size bilgi vereyim. Şu şekil. Buralarda altı buçuk metrekare alanlar. İsterseniz kendiniz yine bölebilirsiniz.
Evet.
Ahşaplarımız da oldukça kullanışlı. Burada yine tasarımlarımız var. Bu arada dış camlarımız da çift ısı camdır, yalıtımlıdır. Arasında gaz vardır. Soğuğu sıcağı geçirmez. Bu da yine ısınmayla ya da soğumayla alakalı size yine bir yüzde yirmi beşe yakın tasarruf sağlar. Yine buyurun, böyle buyurun.
Bu da bir
Bu alanımız yine bekleme alanı. Burada da koltuklarımız yine hazır. Ahşap renklerini tercih ettik doğallığı yansıtsın diye. Yine buradaki lambalarımız da aynı şekilde. Kamera sistemlerimiz takılıdır, mevcuttur. Ekstra bir kamera sistemi e, taktırmanıza gerek yok Abdurrahman Bey. Yine burada bekleme alanımız var. Böyle buyurun, sizi arkaya doğru alayım. Bu kısımda biraz daha açık ferah renkleri tercih ettik. Çünkü insanda yine bir rahatlamayı hissettirsin diye.
Evet.
Yine bu kısımda devam edelim. Burada tuvaletimiz mevcut, hazır bir şekilde. Yine mutfak bölümünü görüyorsunuz. Su arıtmamız var. Hazır takılı semaverimiz var. Hazır takılı her şey burada hazır. Mini buzdolabımız da dahil. Bunların hepsi ücrete dahildir Abdurrahman Bey. Ve tabii ki toplantı odamız yine buyurun.
Toplantı odamızda yedi kişilik bir sunum masamız var. Bu yine ahşap rengi tercih ettik doğallığı yansıtsın diye. Çünkü insanlar kendini rahat, doğal, güzel bir ortamda hissediyorlar ve toplantı odasında sizinle toplantı yaparken kendilerini rahat hissediyorlar. Yine yerdeki parkelerin rengini de açık ahşap renkleri tercih ettik. Görmüş olduğunuz şekilde burada da yine sunum için televizyonumuz var, bilgisayarımız var. Yine bölge haritamız yine burada mevcut. Sunumlar için oldukça önemli bölge haritası. Burada da aydınlatma tasarruflu ampullerimiz mevcut. Klimamız mevcut, havalandırmalarımız mevcut, kameramız mevcut. Yani Abdurrahman Bey, buraya geldiğiniz takdirde bir T L masrafınız yok. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, en önemli olan şey fiyatımız nedir?
Evet. Buranın aylık kiralama bedeli sadece yirmi beş bin lira.
Biraz fazla gibi sanki.
Abdurrahman Bey, size katılıyorum, sizi anlıyorum. Biraz fazla ve bu işletme için değer. Çünkü konum olarak harika, lokasyon mükemmel, hiçbir masrafınız yok. Her şey hazır. Ceketinizi alıp geleceksiniz.
Ofisi çok beğendim. Ee, mülk sahibiyle de biraz indirimde anlaşırsak hayırlı olsun diyelim.
Mülk sahibi indirimle alakalı şöyle söyleyeyim. Bu ay sonu kendisi kirayı yükseltip otuz bin lira yapacaktı. Ben ısrarla mülk sahibine rica ettim. Bu ay sonuna kadar bana müsaade edin. yirmi beşe verebilirsem vereyim. Veremezsem ay sonu dedim fiyatı yükseltelim. O yüzden hani indirim konusunda da size çok fazla yardımcı olabileceğimi sanmıyorum.
Yeni yıl da geliyor bildiğiniz üzere.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere tavsiyem bu kullandığım altın kelimeleri, anahtar kelimeleri mutlaka kullanın. İtiraz karşılamaya dikkat edin. Bir yerle alakalı bir ürünün fiyatını müşteriye söylediğiniz zaman müşteri size fiyatının çok yüksek olduğunu söylerse sakın ama sakın ona neye göre yüksek, neden yüksek, fiyatı bence normal gibi şeyler yapmayın. Müşteriyi karşınıza alırsınız. Müşteriyi karşınıza almayın. Müşteriyle yan yana olun. Ben de sizle aynı gemideyim hissini verin. Ona altın anahtar kelimeler kullanın. Ben Abdurrahman Bey'e deseydim ki Abdurrahman Bey buranın ederi bu. Niye göre fazla deseydim Abdurrahman Bey bana cephe alacaktı. Ama ben ne dedim? Abdurrahman Bey size katılıyorum. Sizinle aynı fikirdeyim ama kelimesi kullanmadım. Ve bu işletme için, bu ofis için bu fiyata değer, lokasyonu harika, konumu harika ve bir lira masrafınız yok. O yüzden V bağlacını mutlaka kullanın ama çünkü gibi o tarz kelimelerden olabildiğince uzak, uzak kalın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.